Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün neredeyiz? Bugün Dela'dayız. Gates of Olympus bindeyiz. otuz bin liralık yüklenme yaptım. Oyunumu açtım. Sizlerle birlikte kasamızı katlamaya çalışacağız. Hazır videoya başlamışken videoya like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir eleştiriniz, bir öngörünüz olursa da yorumlarda belirtirseniz yorumlarınızı okuyorum. Tek tek ee, cevap veremesem de yani görüyorum, emin olun. Şöyle birazcık farm attım. Şöyle sekiz bin liralık normal alımla başlayalım bakalım. Gerçi bunun süper spin'in alımı da yok ki. Amına koyayım, süt malzemene gitti ya kafam. sekiz bin liralık alımla başladık bakalım. Kazamız hayrola. on üç spinimiz var. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim Allah'a şükür. Hastalıkla saatle uğraştıydık. Hastalığımızı atlattık. Bomba gibi geri dönüyoruz her gün düzenli videolarımızda. İki çarpan verdi. dokuz spinimiz var. Çarpanla başlasan çok güzel olur dedeciğim. Boş geçmesen böyle mesela. Farm atıyorsun, boş geçiyorsun mesela. Bak benim sinirim tepem hızlıca artmaya başladı bu son günlerde hastalıktan dolayı. Midem tutuyor bak. Alnım çatlıyor bağırınca. Beni bağırttırma. Yorma beni. Zaten verem oldum sana bunca yıl katlana katlana aynı şeyleri söyleye söyleye. beş spin kaldı. Yani anana, yani yedi ceddine küfür etmek istemiyorum. dört çarpanla ama dört çarpanı gördükçe benim anana, avradına, bacına giresim geliyor mesela. Böyle kafamı sokasım geliyor ya. Kafamı sokup böyle yapayım nedene ya. Hele yapayım ya. Babaannene. dört çarpan veriyor. Şuna bak, iki çarpandan başka çarpan yok sanki amına kodumun oyununda. Bana hala iki çarpan verip verip duruyor amına koyayım. Bir spin daha var. Bari bastığım parayı vereyim. İlk turdan zarar yazmaktan bıktım usandım amına koduklarım ya. Bari amına koyayım diğer spinlerde alın da ilk turdan almayın ya. Yüzük verdi de ne sikime yaradı sanki yüzük. on bir çarpan amına koyayım. bin yedi yüz altmış lira. Bayağı nice. iki bin yedi yüz lirayla başladık bulalım. İlk turdan yavaş yavaş içimize soktu. dokuz bin lira zararına devam abi. Kasanız bugün eskisileri kadar çok değil. Çünkü bankalar kapıma dayandı. Sikecekler beni. <laughs> Şaka bir yana on yedi bin lira kaldı kasamız. on iki spinimiz var. Çarpan aç artık amına kodumun adamı. Çarpan aç artık. Yani küfürle mi çalışıyorsun anlamıyorum amına koyayım. Küfür etmesem vermiyorsun, küfür etsem vermiyorsun. Neyle çalışıyorsun orospu çocuğu ya? Kolumu mu sokayım sana amına koyayım? Var ya sana bir şey değil mi? Benim orta parmağı bir görsen korkudan altına sıçarsın. Öyle bir orta parmağım var, anana sokarım orta parmağı. Çarpan aç artık orospu çocuğu. dokuz spinim kaldı, ananı götünü sikeyim ya. Mavi. Ananın amına girsin mavi orospu çocuğu ya. Vallahi billahi var ya çok çabuk sinirlenmeye başladım. Küfür edesim geliyor sana ya yedi yirmi dört.
Çarpıyor da nereye çarpıyorsun amına kodumun adamı ya? Ben mi tutayım, taksi mi tutayım amına koyayım, spinlerin altına taksi mi tutayım orospu çocuğu, çarpanları niye tutmuyorsun ananı sikeyim ya. Amına kodumun felçlisi, kaldırsana kolunu. İki spin kaldı orospu çocuğu, artık bir şeyler ver lan, bir spin kaldı lan. yirmi çarpanı bir spin kala veriyorsun ya, amına kodumun namussuz adamı. Namussuz orospu çocuğu, son spinde yirmi çarpan veriyor, ananı sikeyim, ben son spinde farmla da bir şeyler alayım ya. Onu da yapmaz ki Allahsız kansız herif. Kansız herif. Amına kodum. on bin lira daha bastın abi, on bin lira param kaldı. iki dakikadan üç dakika kırk saniyede param bitti amına koyayım ya. on bin lira bastım, on bin lira param kaldı ya. on bin lira param kaldı ya. iki dakikada on bin lira param kaldı. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu çarpan ben on iki spin var amına koyayım. Çarp artık lütfen, çarp ya. Çarp artık. Çarp. Orospu çocuğu çarp lan. Çarp artık ya. dokuz spin kaldı dede. Dede. Zeus musun, dede misin? Her ne yarram sana, sana ne diyorlarsa artık. Artık bir şeyler çarp. Ağzına yüzüne ben çarpacağım, bir şeyler vereceğim ağzına yüzüne en sonunda. Altı spin kaldı şurada. Şurada altı spin kaldı. Madem çarpan marpan bir şey vermeyecektim. beş yüz liralık lan var artık bir şeyler at, ananı avradını sikeyim ya. Artık bir şeyler at ya. Buraya atmayacaksın da nereye atacaksın artık daha na ya Allah Allah, ne diyebilirim artık sana ya. Sana artık ne diyebilirim, diyecek bir şey bulamıyorum sana ya, amına kodumun adamı ya. Aynı şiiri deyip deyip duruyorum lan, normal söylüyorum, küfür etmiyorum vermiyor, küfür ediyorum vermiyor, susuyorum vermiyor, konuşuyorum vermiyor. Böyle sitem ettiğim zaman da çarpan atıyor sadece. yedi yirmi dört sitem mi edeyim amına koyayım sana? Verem oluyorum dedim orospu çocuğu. Verem oluyorum dedim, ananı sikeyim, devam et, kırmızı ver buraya, gözünü seveyim, paramı alayım artık. Bir tur o, bir tur daha bastığım parayı artık alayım. Artık bir kere kâra geçeyim, yüzüm bir para görsün amına koyayım ya.
Mega.
Şuna bak, on bin lira bastım, altı bin lira para verdim. Son spin, son spin'e de farm atmadı. Ne zaman attı ki son spin'de farm zaten?
Celestial.
Ne zaman attı? Şuna bak, dokuz bin lira kasa kaldı.
Spins.
dokuz bin lira. Evet, ilk turunu her zamanki gibi boş geçtik. Bravo lele. Bravo, aynen. Harikasın dedeciğim. on bir spinim kaldı. Aferin oğlum. on spinim kaldı oğlum. Aferin. Bir daha çarpan aç kal senin ananı avradını bir küfür edeyim artık. Bağırayım. Ayarına bir buradın kafasına yumruklarımı çatayım ya. Çatı gibi vurayım amına koyayım. Raki olayım anın karşısında ya. Raki olayım ha, yumruklarım elimle yumruk atmayayım. Başka bir yerimle yumruk atayım. on sekiz santim var aşağıda malafat boru gibi. Onun da vurayım kafasına kafasına ananın.
Rocky gibi yumruklarımı sallayayım. Bir sağdan bir soldan alttan üstten aparkat vurayım ya mousepad'ımla. Altı spinim kaldı orospu çocuğu ya. Kırmızı ver buraya bari. Çarpanlar arkasına da. Çok güzelsin ulan. Eşyan ulan. Gözüm biz birazcık para görsün amına koyayım ya. Gözümüz birazcık para görsün ya. Çok güzel oldu, taş geldi de.
Sensational.
Kasayı toplayamadık bile amına koyayım. on beş bin lira verdim de anasını sikeyim, yirmi bin lira para var şurada. on bin lira burada var. Toplamışız lan kasayı yere. E iyi. Güzel comeback ama on beş x'i keşke tutsaydın da kâra geçeydim birazcık. Ne olur ikisi benim kaldı. on sekiz çarpanım var. Bir şeyler vardı gözüme birazcık daha para geçsin. Kâra geçeyim artık ya. Taş! Çarpan taş ne olur. Yapma oğlum lan. Bismillah hadi oğlum. Haydi dedem sol spin. Amına koyayım ya.
Celestial victory.
Tekrar başladığımız yerdeyiz abi. Büyük vurmaya başlıyorum artık. on beş yıl vurduk. Kasanın yarısını girdik bakalım. Kazamız hayrola. Hayır dedeciğim. Hayır dedem. Şu anda sana olan görüşlerim, sana olan enerjim. Yani nötr. Ne negatifim senin için ne pozitifim. Hadi umarım pozitife geçerim şu anda. Şu anda umarım pozitife geçerim ya. Çarpan attın, iki attın ama olsun. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. On spinimiz var ama artık yani böyle eli de sikeyim. Bir şey tutmuyor etmiyor. Taşı verirsen senin daşşaklarını sömürürüm. Taşı verirsen senin var ya. Senin var ya, taşı ver artık. Ver artık şu amına kodumun taşını ver artık ya. Taç hariç her şey geldi. Bir tane taç atacaktın ya. Taç harici bir ananı atmadın. Ananı da atsaydın da orada. İki dükkan yapaydım ya dede. Şuna bak. Şu spinlere bak. Amına kodumun çocuğu ya. Bir spin veriyor, on spin boş geçiyor. Şaka gibi oyun amına koyayım ya. Açıktır dedik amına koyayım. Kâra mağara geçeceğiz dedik. Bırak kâra geçmeye, geri paramızı toplayamadık amına koyduğumun oyunumda. Çarpan. Çarp artık. Güzel. Tamam. Hiç çarpansız da yollayabilirdi abi, o yüzden. Nereden dönsek kâr. beş binimizi daha aldık. İyi bastığımız parayı aldık bari. üç binimiz var. Bundan sonra ne versen kâr. Artık ver de birazcık kâra geçecek artık ya amına kodumun dedesi. Bir spin kaldı ya. Mor. Mor gelsin buraya, arkasına bir de sarı gelsin. O amına kodumun skater'ının orada ne işi var mesela? Ne diye attın o skater'ı he? Küfür yemek için atmadıysan ben de bir şey bilmiyorum amına koyayım. Küfür için, küfür yemek için attın, ben de küfür mü ettim sana. İyi iyi oldu mu? Hoşuna gitti mi amına kodumun adamı ya? Tüm kasayı bastım abi, son spin. Ya herro ya merro, ulan şöyle bir üç, üç yüz x atsa ya bu spinde üç yüz x kazansak böyle bir yirmi beş bin, yetmiş beş bin, seksen bin lira olsa da böyle var ya keyfimden ne. Uzat bari. Uzat bari, gözünü seveyim uzat bari. İki çarpan bok gibi on spinimiz var zaten. Bir uzat bir tane skater at. Çok mu şey istedik, bir tane skater istedik amına kodumun hayatımda bir tane bir şey istedik, o da olmadı ya.
O da olmadı. Zaten şanslı olaydık karı doğardık amına koyayım. dokuz spin vardı da sekiz spin var. yirmi beş bin liralık spin aldım. Orospu çocuğu. yedi spin kaldı, yedi spin. beş spin kaldı orospu çocuğu. bin beş yüz lira ne iki çarpanla ananla bir bir oynayayım. Alttan gireyim üstten çıkayım ya. Annenle bacını tost yapayım ısırayım yiyeyim ya dedi. Çarpan aç artık gözünü seveyim, bir tane çarpan açsana, altı tane çarpan aç artık lan. Çarp lan. Ne olur çarp artık, bir de gözünü lütfen var orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Amına kodumun felçlisi. Amına kodumun felçlisi. Ameliyat yaptıracağım sana, elli çarpan. elli çarpan devam et. elli iki çarpan. Bir spin kala elli iki çarpan attı. Bir spin kala elli iki çarpan attı. Ananı sikeyim. Ne olursa anlaşıyoruz spin lütfen. Ananı sikeyim, o elli çarpanı niye veriyorum, bir şey vermeyeceksin orospu çocuğu. Bari bastığın parayı vereydin. Bari bastığın parayı vereydin orospu çocuğu, o elli çarpanı son spinde attın. Benim aklımı aldın ananı sikeyim. Ben bunu nasıl unutacağım şimdi amına koyayım ya. elli iki çarpana sekiz bin lira para verdi.